İyi akşamlar. Bugün günlerden çarşamba ve size bir tane AYT deneme sınavı yayınlıyorum. Bu sınavı 60 dakikada çözmenizi istiyorum. Toplam 8 sayfadan oluşan bir deneme. Sayfalarını görüntülüyorum şimdi. Bu sınavın çözümlerini önümüzdeki hafta çarşamba günü yayınlayacağım. Cumartesi günü, bu hafta cumartesi günü de TYT 1'in sorularının çözümünü yayınlayacağım. Çözümlerinizi bekliyorum. İyi akşamlar diliyorum.